Harry Potter'ın hayatı tesadüf müydü? Yoksa üç büyük kehanet onu en baştan itibaren bir kadere mi mühürledi? İşte Harry'nin yolunu yazan kehanetler. Her şeyi başlatan Sybill Trelawney'nin ilk kehanetiydi. Temmuz sonunda doğacak bir çocuk Karanlık Lord'u alt edecek. Voldemort Harry'i seçerek kehaneti kendisi başlattı. Bu, Harry'nin ne yapması gerektiğini değil, Voldemort'un ne yapacağını belirledi. Yıllar sonra Trelawney yine transa girdi ve ikinci büyük kehaneti söyledi. Karanlık Lord hizmetkarının eliyle geri dönecek. Bu kehanet sadece Voldemort'un dönüşünü haber vermekle kalmadı, aynı zamanda Harry'nin hayatının hiçbir zaman normal olmayacağını da mühürledi. Ancak Harry'nin hayatını en çok etkileyen, zihnefender olan Voldemort'la olan zihin bağıydı. Gördüğü vizyonlar bir kehanetten farksızdı. Harry'e Voldemort'un planlarını, nerede olduğunu ve en önemlisi kendi gücünün sınırlarını gösterdi. Rowling der ki, kehanet seni zincirlemez, sadece kapıyı gösterir. Harry o kapıdan kehanetlerin gücüne inanarak değil, sevgi, dostluk ve kendi kararlılığıyla geçti. O, kehanetlerin kurbanı değil, kaderinin sahibiydi. Sence Harry'nin hayatındaki en kritik vizyon hangisiydi? Yorumlarda yaz. Sihir dünyasının en derin sırlarını ve kitaplarda gözden kaçan detayları keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olun.